Ark Survival'ın yeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz hanımlar beyler. Bir bayram dönüşü ilk kayıtlarımıza başladık. Ragnarok'ta bilgilendirme videoları çekiyorduk. Daha doğrusu yeni başlayanlara özel bir seri çekeceğimizi söylemiştik. Kanalımızdaki arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar, dostlar, hanımlar, beyler seri olmasını istiyorlardı. Bir seri bölüm çekeceğiz aslında. Ragnarok haritasına tam olarak ben hakim değilim. İşin açıkçası onu biliyorsunuz. Zaten 3-4 bölüm falan çektik arkadaşlar Ragnarok'ta. Beraber çekeceğiz. Hatta seri olduğu için craft sistemini falan beraber yapacağız. Herhangi bir şey ben tek başıma kayıt öncesi veya kayıt sonrası yapmayacağım arkadaşlar. Her şeyi beraber yapacağız. Bakalım keyifli olacağını düşünüyorum. Bu arada bayağı bir ara verdik. Ben yokken kayıtlarla, yayınlarla ilgilenen arkadaşlar vardı. Kanalda video paylaşımı falan yapıyorlardı. Umarım yeterli olmuşlardır. Herhangi bir sorunuz falan varsa bilgilendirmeyi falan yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Bir bayram dönüşü devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada geçmiş bayramınız hayırlı mübarek olsun diyorum arkadaşlar. Seri olarak Ragnarok'ta tam gaz başlıyoruz arkadaşlar. En son baktığım üzere bilgilendirme videosunda iki tane atmışız Ragnarok'ta. Bir tanesi statlarla alakalı. Diğeri de bakalım. Diğeri de demirci ve craft ile ilgili. Fena değil arkadaşlar. Tamam. Şöyle ekranımızı alalım. Bak daha ya. <laughs> Ekran gitti. Ekranı alır mısın? Ekranı alır mısın? Ha, ekranı almıyoruz. Alamıyoruz. Şaka mı oğlum? Ekranı versene. Ekranı başlat kaybolmadı abi. Başlat kaldı burada millet. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar Ragnarok'u biliyorsunuz. Harita yeni popüler olan bir harita. Daha önceden de bir geçmiş olan bir harita ama fazla vaktinizi almadan bu bölümdeki seriden bahsedeceğiz. Bu seride arkadaşlar kendi üzerimizde ve demirci üzerindeki craft sisteminde yapılan silahlardan bahsedeceğim. Tüm silahlardan bahsedeceğim. Şimdi kendi envanterimizden yaptıklarımıza bakacak olursak arkadaşlar burada görüyorsunuz saddle'lar var. Saddle'lar demirci üretimi oluyordu. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Fabrikatörde yok. Demirci ve üzerimize saddle'lar üretebiliyoruz. Bir takım zırhlar da aynı şekilde üretebiliyoruz. Mesela burada gil setler var. Onları kendi üzerimize yapabiliyoruz. Saman yapabiliyoruz. Deri yapabiliyoruz. Doğru mu? Şunlar deri. Aynen. Bir de saman olacak arkadaşlar. Aynen. Bir de şu kumaş. <laughs> Saman dediğim ben kumaş. Bir de kumaştan zırh yapabiliyoruz. Diğer zırhlar zaten demirci üzerinde. İşte nedir? Kitin var. Metal var. Başka bir de fabrikatör de vardı mesela. Onların bir de kürk var tabi. Onların falan bir önceki kayıtta muhtemelen onlardan bahsetmişizdir. Şimdi bu craft arkadaşlar bu bölümde yapacağımız craftlar tamamen kendi üzerimizdeki yakın dövüş silahları. Bu arada ben bayağı level almışım ya.
Hayvanların level'ları biraz yüksek arkadaşlar. Kanaldaki arkadaşlar da statların biraz yüksek olduğundan yana bir bilgilendirme sunmuşlar. Ben bilgilendirmeyi yaparken arkadaşlar biliyorsunuz ki hangi statın ne işe yaradığından bahsettim. Kısacası. Kendiniz mesela dirençten bahsettik, hareket hızı vesaire vesaire. Ben ne işe yaradığını size söyledim. Siz bulunduğunuz serverda artık kaç level'sa level'ınıza göre statları verebilirsiniz. Normalde mesela arkadaşlar açlık susuzluk biz kendi serverlarımızda oynadığımız PvP serverlarında vermiyoruz. Bak fakat ben burada ne işe yarayacağından falan size bahsetmiştim. Amaç o zaten arkadaşlar. Bilgilendirme olduğu için tamamen bütün yaptığımız her şey biz sizin yeni başlayanlara özel bütün her şeyin bilgilendirmesi olacak. Bu bölümde de arkadaşlar kendi üzerimizdeki silahlardan bahsediyoruz. Şimdi kendi üzerimizdeki silahlar. Ya şundan üretmeyi unuttum ama bahsederiz. Şimdi arkadaşlar burada oklar var. 3 çeşit ok var. Bir adet balık tutma falan. Bunlar pek silaha girmiyor arkadaşlar. Onu biliyorsunuz zaten. Başka silah olarak şu varmış. Bunu yapmamışım. Lif, odun, kum. Onu da yaparız şimdi yol üstü arkadaşlar. Bolamız var. Sopamız var. Okey. Oktur, yaydır. Onlar var. Bu arada bizim base'de hala yatak yok millet. Yeni fark ettim, evde yatak yok arkadaşlar. Bu balta var. Nedir? Mızrak var. Aynı şekilde kazma var. Bir de meşalemiz var arkadaşlar. Şu an craft sistemimiz bunlardan ibaret ki benim üzerimde çoğu duruyor. Hava gece olmazsa iyi olur. Çünkü onun kodunu bilmiyorum. Mesela arkadaşlar silahlardan bahsetsek sopa ne işe yarar? Ulan 130 level'mış bu da be birader. Bu beni öldürür mü acaba? Zırhım var ama. Tükürme. Tükürme lan. Tükürme. Kaçmaya başladıysa bilin ki abi. Oha çıkıyor lan. Lan nereye? Tamam bayılttım. Şimdi arkadaşlar sopada torpor verme özelliği var. Vurduğunuz adamı bayıltıyor. Bakın hayvan bayıldı. Bu sopa. Diğer yandan mızrak benim bulunduğum şu an oynadığım yerde bunun şeyi var. Modları var. O yüzden ben de sınırsız olarak görüyorsunuz işareti falan. Zaten PvP'de oynayan arkadaşlar falan bunun gayet farkındadır. PvP'de genelde bu modlar kullanılıyor. Bir kasma var. Kayıt programıyla alakalıdır diye düşünüyorum. Umarım ses kayması falan yapmayız. Şuradan da bir tane şimdi şey yapacağım ben. Onu yapmamışım. Yeni gördüm. Tabi Ragnarok olduğu için yeni gördüm ben millet bunu. Nerede bu? Neydi onun adı? Atıyorsun geri geliyor diyor ya. He şu tamam. Bir tane bundan yapalım. Sopayı yaptık. Tamam arkadaşlar. Şimdi millet şöyle bir mızrağımız var. Bakın bu mızrak tek attım abi. <laughs> Bu mızrak bildiğiniz, atabildiğiniz mızraklardan arkadaşlar. Bunu böyle istediğiniz yere savutturabiliyorsunuz. Daha mesafe çok uzun ya. Şu gider mi? Yok, o mesafeye gider mi? Gitmez. Ama bu mesafeye her türlü gider abi. Mızrak olayı bu arkadaşlar. Bu da yakın dövüş. Aynı şekilde.
De kasıyor abi ya. Bu Ragnarok. Tamam. Samandan, baltadan, kazmadan bahsetmiştik. Şu var ya, şu çalıyor. Nerede o? Nerede abi o? Gitmiş. Gitmiş mi? Gitmiş. Bu abi, bu var ya çok pislik bir şey arkadaşlar ya. Bir de kasmasa iyi olacak da. Şu martı çalıyor abi üzerinizdekini ya. Neyse şimdi arkadaşlar şeyden bahsettik. Sopadan bahsettik. Torpor veriyor, bayıltabiliyorsunuz. Yakın dövüşte bir klan arası savaş çıktığı zaman falan böyle silahsızsanız sopayla dalabilirsiniz. Yerinde bir hareket olur, bayıltabilirsiniz. Daha sonra mızrak var arkadaşlar. Mızrağı zaten biliyorsunuz. Fırlatma özelliği olan bir savaş. Tek atıyorum. Taş kazma. Bunu zaten daha önce kayıtlarda bahsetmişizdir. Taş ve vesaire, odun vesaire kasılımında kullanabiliyorsunuz. Fakat sağlamlığı şeydekinden nazaran, demirdekinden nazaran daha çabuk kırılıyor. Onu biliyorsunuz zaten. Daha sonra ne var? Kazmamız var. Kazmadan da bahsetmişizdir. Aynı şekilde ağaca vurduğunuz zaman samanı ağırlık veriyor. Taşa vurduğunuz zaman çakmak taşını falan ağırlık veriyor. Hayvanı öldürdükten sonra vurursanız derisini daha fazla alıyorsunuz. Öyle de bir özelliği var. Mesela şöyle. Bunda eti fazla verecek arkadaşlar. Deri aynı şekilde. Bunda daha farklı. Deri daha bir öncelik görüyorsunuz. Bu şekilde de bir craft'ı var bunun da. Bir de okumuz var. Ya biliyorsunuz kendi üzerimizde yay var. Yay da kolay. Kullanım falan da gayet iyi. Pek bir sıkıntı olmuyor. Şöyle gereksiz misafirlere karşı kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel. Şunu bir yapacaktık ya. Oh! <laughs> Nasıl attım, nereye gitti ya? Gel geri. Geri gel. Hop geri gel. Eyvallah. Şimdi bu arkadaşlar, bu da aynı şekilde torpor vuruyor da bu attım mı gidiyor geliyor falan. Oo. Search the Art'ta bu bayağı ideal bir savaş aleti. Bakın düşük level'lar. Kaç level? 45 level dişi Dodo'ya tek attık. Oo. Bu da aynı şekilde torpor arkadaşlar ve hasar öncelikli. Kendi üzerimizde ürettiğimiz diğer materyal şeylere bakacaksak craft sistemine neler var başka ekstradan? Evet, oklar var demiştik. Oklarda bayağı bir arkadaşlar olay var. Mesela şöyle. Bu normal ok ürettiğiniz. Bu bildiğiniz direkt hasar veren oklardan bir tanesi. Direkt ölümcül bu. Yani tek direkt ölümcül. Bunun yanı sıra narkotikli okumuz var. Bu bayıltmak için kullandığımız oklardan bir tane arkadaşlar. Yeşil. Zaten bunu kendi üzerinize craft ediyorsunuz. Craft'ınızda mesela şuraya hadi güzellik olsun bahsedelim. Şu oku bastığınız zaman arkadaşlar saman, çakmak taşı ve liften üretiyorsunuz. Daha sonra çürümüş et ve narkotikle bir araya getirdikten sonra narkoberiyle narkotik oluşuyor. Narkotik okla da bayıltıcı ok yapabiliyorsunuz. Sağ üstte zaten görüyorsunuz, bir oka bir tane narkotikle bayıltıcı ok üretebiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde torpor veren Bir materyal. Bunda da aynı şekilde bayıltma özelliği mevcut. Umarım bulursam bir şey bayıltacağım. Yok mu bir şey ya? Dodo var. Ay, vurdum gidiyor. Al. Bayılmıştı normal şartlarda. Bakın arkadaşlar bayıldı. Torporuna bakıyoruz hemen hemen hemen. Torpor 118'de fullenmiş. Uyuşukluk full. Bu da bayıltıcı özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Kendi craft sistemimizi inceliyoruz şu an. Daha sonra şeye falan geçeceğiz. Demirciye falan geçeceğiz. Bir adet de oynadığınız serverla alakalı. Nasıl serverla alakalı? Mesela Search Layout'ta veya Ragnarok'ta arkadaşlar materyallerin çoğunu üretebiliyorsunuz. Mesela çöl haritasında üretebildiğiniz yanıcı oku Ragnarok'ta da üretebiliyorsunuz. Şimdi bu yanıcı okta da arkadaşlar bildiğiniz yanıyor ya. Atıyorsun yanmaya başlıyor. <laughs> Bayağı iyi. Bu bayağı iyi abi. Bu fena değil. Yanıcı ok 10 numara arkadaşlar. Bu direkt yakıyor abi adamı. Hem vuruyorsunuz hem de ateşten hasar alıyor hala. Sürekli bir şekilde belli bir süre belli bir zaman zarfında bayağı bir hasar verebiliyorsunuz. Şöyle yok mu ya dişli bir dinozor? Allah çalar. Bunlar çalar abi. Bunlar çalıyor millet. Bunlar var ya çok tehlikeli bu abi. Ulan. İhtiyarlamışım ya. Allah Allah. Neyse daha fazla rezil olmayalım diyecektim ki suya düştük. Hadi bakalım. Ulan nereye düştük ya? Neredeyiz? Ya sağlam bir hayvan yok mu ya? Bronto falan filan onlar da daha bir etkili arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Çıkalım şuradan. Bir kasıyor ya. 35, 36, 40 FPS falan var abi ya. Yani o da çok az. Aha. Buldum. Bakın abi vurdum. 160, 160, 160, 160 hasarı gördünüz mü millet? İşte bu yanıcı okta böyle bir güzellik var abi. Vuruyorsunuz 160, 160, 160 belli bir süre zarfında artık ne kadar bilmiyorum. Belki kendimiz ateş aldığımız zaman görebiliyoruz o hasar miktarı ne kadar olduğunu bilmiyorum. Fakat bu şekilde yanıcı okta da aynı şekilde hasar verebiliyorsunuz. Bu yanıcı ok okların içindeki en etkilisi. Yanıcı silah falan da var. Onlardan falan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Merhaba. Ana. Compsognathus. Kampi değil mi bu ya? Adı mı değişmiş? Aa, Bronto gördüm. Bronto gördüm. Şimdi abi bunu da bahsettikten sonra geriye kendi üretimimizde yapabileceğimiz, kendi envanterimizde yapabileceğimiz craft sisteminde neler kaldı onlara da bir göz atalım isterseniz. Şu Bronto'ya da bir dalalım da. Zaten o bize dalacak şimdi, geliyor. Yalnız iyi geliyor, iyi geliyor.
Mouse'umu bırakır mısın? Kablo sıkıştı. Şimdi abi kaçmaya başlarsa bu hayvanlarda böyle bir olay var arkadaşlar. Bayılacakları zaman ve ölecekleri zaman kaçıyorlar. Hayvan içgüdüsü gibi bir şey düşünün. Belli bir süre sonra baktılar çok hasar alıyor, ölecekler, kaçıyorlar. Hayvan içgüdüsü gibi. Bu şekilde bir yandan okumuz var. Geriye kalan bir tek bildiğim kadarıyla es geçmediğim bir konu varsa arkadaşlar. Şu bayıltıcı telli narkotik tuzağı var. Geçtiği zaman patlıyor. Patladığı zaman da bir torpor veriyor. Aynı şekilde bu da bir tuzak. Evlerin kapılarına falan kullanabiliyorsunuz. Biz bayağı kullanıyoruz bunu. Bir adet de kırbacımız varmış arkadaşlar ama ipek yok. Onu da ilerleyen bölümlerde araya sık sık kullanacağız. Çünkü kullanacağımız materyaller falan var. Onları da kullanacağız. Bir adet havai fişek tabancası varmış. Bu da bildiğiniz havai fişek atıyor. Başka da neler var? Kafes falan filan geçtik geçtik. Bolayı zaten biliyorsunuz. Sopa, bola. Sapan var arkadaşlar. Sapanı nasıl unuturum ya? Bildiğiniz sapan millet. Abi bildiğiniz sapan yani. Taş atacağız. Biraz taş toplayalım. Bildiğiniz yerden taş toplayıp kullanabiliyorsunuz. Neye kullanalım? Ne? Craft. Şunu bayıltalım ya. Bak şimdi bak. O. 108 vurdu kafadan. 144 bayıldı mı? Bu da bayıldı. Evet, sapanla da bayıltabiliyorsunuz. Bizim genelde serverlarda daha önceden PvP oynadığımız dönemlerde tabiri caizse wipe dediğimiz server'a girip bir gecede, bir günde, bir öğlen vakti vesaire, vakit önemli değil. Herhangi bir zaman girdiğimizde serverdaki herkesi patlatmaya yönelik olan çalışmalarımızda yaptığımız tek işlem hemen bir sapan açıyoruz, bir tane pite bayıltıyoruz, çıkıyoruz. Bu kadar basit. Gerisini biz kendi aramızda hallediyoruz zaten. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Craft sistemini ve level'ınızı kasarken hızlı bir şekilde level kasmanın taktiklerinden bir tanesi sürekli craft yapmanızdır. Daha önce kayıtlardan ben durduğum yerde sürekli materyal topladığımı falan bahsetmiştim. Ben sürekli yapıyorum bunu. Hadi şöyle bir ortalık aydınlansın isterseniz. Şöyle. FPS'imiz de biraz belki artar. Şöyle alabileceğimizi görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. En çok craft sisteminizde kendi üzerinize envanterinizi üretip de craft'ını fazla bir şekilde TP fazla bir şekilde alabileceğiniz en iyi materyal yapmak şekli saldır. Bakın 8 level var şu an. Bir tane ürettim. Aa, fullendim mi ya? Fullenmişim millet, yapacak bir şey yok. Evet. Sal üretimi seri bir şekilde yaptığınız zaman ciddi anlamda TP geliyor ve level atlıyorsunuz. Aynı şekilde bir arkadaşınız kabiledense, kabile günlüğündense, kabile olarak oynuyorsanız o arkadaşınız da aynı şekilde level alıyor. Hatta üzerine bindiği hayvan varsa hayvanla siz craft yaparken klandaki diğer arkadaşlarınız faydalanıp level kasabiliyorlar. Bunu biliyor olmanız lazım ki bilmiyorsanız artık öğrendiniz. Bu şekilde bir olay var. Bir de kendi üzerimize ürettiğimiz ha bu cengaveri var. At onu.
El bombası değil arkadaşlar, bu tamamen sis bombası. Bu sis veriyor abi. Bu FPS düşmanı. Sis veriyor. Sis bombasını da kendi üzerinizde halledebiliyorsunuz. Narkotikli bomba falan var mıydı acaba? Kendi üzerimizde miydi o? Allah. Sesi duydum. O beni gördü mü? Ya bu kampilerden nefret ediyorum ya. Bu şekilde de kendi craftınızı yapabildiğiniz silahlar mevcut arkadaşlar. Şöyle başka da gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Pek sanmıyorum. Birkaç alev silahı falan var. Artı bir de meşale var ama o silah değil. Onu kullanabiliyorsunuz. Mağaralarda falan. Şöyle yakabiliyorsunuz. Vurabiliyorsunuz tabii aynı şekilde ama belli bir süre yani öyle fazla bir hasarı yok. Tabii benim fiziksel hasarım çok yüksek. Vurdum mu yakıyor, bir de o da var. Neydi o? Bak şu martı. Okum yok mu ya? Ben bunlardan gıcık kapmaya başladım abi. Bak bak. Ya bunlar tam psycho abi. Şu var ya şu. Bir de kasmasa bak çürümüş etimi çaldı. Ben de seni çaldırırım ama. Kasıyor abi. 35 FPS. Millet Ragnarok cidden sıkıntı bir harita ya. Çok ciddi optimize sıkıntıları var yani. Bir optimize olması lazım bence. Bilmiyorum, ben şu an 40, 32, 37, 35 o civarda bir FPS alıyorum. Evet, konu bu arkadaşlar. Kendi craft sistemimizi ürettiğimiz silahların enine boyuna tamamen hepsi neredeyse bu şekilde. Başka es geçtiğim bir şey var mı? Son olarak bir göz atalım. Mercek falan var. Bu arkadaşlar, bu büyüteci kullanın mümkün derece. Admin destekli olan yerlerde falan büyüteci hayvanı tuttuğunuz zaman, hadi admini de boş verin. Büyüteç olduğu zaman arkadaşlar başka birinin hayvanın canını görebiliyorsunuz. Torporunu, uyuşukluğunu görebiliyorsunuz. Bayıltacaksınız. Sadece şey için değil bu. Teyimli hayvanlar için falan söz konusu değil. Vahşi hayvanlarda da aynı şekilde büyüteci kullanarak torporunu falan görebiliyorsunuz. Ki bunun modları var zaten. Super Spy Glass dediğimiz bir mod var. Yani Spy Glass arkadaşlar direkt dürbünle baktığınız zaman, şu benim üzerimdeki dürbün bildiğiniz. Bunda baktığınız zaman hayvanın torpor ve canını gösteriyor zaten. Şöyle. Ama bu bende Super Spy Glass değil. O yüzden göstermiyor. Sadece level'larını gösteriyor. Bu şekilde modların olduğu yerlerde aynı şekilde bir silah şeyleri var. Paraşütü biliyorsunuz. Kendi üzerinize üretiyorsunuz zaten. Aynı şekilde bende de şu an sınırsız modda şey de var. Başka nelerimiz var? Şu silahımız var ama o da havai fişek atıyor. Yapalım mı bundan bir tane ya? Barut ve kıvılcım tozu yapalım ya. Niye yapmayalım?
Barut ve kıvılcım tozu. Kıvılcım tozu. Barut. Barut var mı? Var. Nice. Şundan da basalım. <laughs> Bir tane bastık. Ya benim ses gitti. <clears throat> Bir tane şundan üretelim abi o zaman. Sınırsızını üretelim. Bunu nasıl ateşliyorduk acaba? Ben bunu hiç kullanmıyorum ya. Bizimkiler kullanıyor bunu sürekli, biliyor musunuz? Evet, bu şekilde de bir silah denmese de farklı bir şey var abi. İki tane ateş ettik. <laughs> Kendi craftınızdan üretebildiğiniz bu şekilde de bir silahımız mevcut arkadaşlar. Tabi buna pek silah denmeye bin şahit ister. Bu FPS düşmanı. Tamamen FPS kasma abi. Ama böyle düğünlerde, şenliklerde, <laughs> etkinliklerde bol bol kullanabileceğiniz bir şey. O yönden güzel. <laughs> Bir de bunun roket atar olanı var. O da kaplama oluyor arkadaşlar. Onu da aynı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi burası böyle her yer sapsarı olacak. Zaten ekran sapsarı, bir de şey oldu. Bundan attık her yere. Bakın abi, görüyor musunuz? Hayvana hasarı yok arkadaşlar buna. O yüzden silah kategorisinde bunu bulundurmadım. Yani bunun bir şeyi yok. Hasarı yok hayvana. Böyle bir havai fişek düzeni. <laughs> Bayağı eğlenceli bir şey arkadaşlar bu, ama bu bazı serverlarda bug'ta kalıyor. Böyle sarı ışık hiç kaybolmuyor abi. Ulan gözümüzün önünü göremeyeceğiz şimdi. Bu bir de yer belirtme işlemlerinde falan kullanılıyor arkadaşlar ki zaten bunu yer belirtmede kullanırsanız sadece sizi bulmasını istediğiniz arkadaştan ziyade bütün server sizi bulabilir. O da ayrı bir konu. Şimdi craft sistemimizdeki tüm silahlar bundan ibaret arkadaşlar. Bir sonraki demirci ve fabrikatördeki tüm silahlardan bahsedeceğiz. Hepsinden. Başka bahsetmediğim herhangi bir şey kaldı mı? Yok, sapan falan filan, mızrak vesaire. Bunlar hepsi bu kadar arkadaşlar. Sopadan falan da bahsettik. Tüm craft sistemimizdeki silahlar bundan ibaret. Diğerleri saddle vesaire vesaire vesaire. Zaten onları siz zamanla oynadıkça kavrayacaksınız işin özünü. Ama şimdilik bu bölümde arkadaşlar silah bölümünden bir bölümde bu kadar. Diğerinde demirci ve fabrikatörü aynı anda bitireceğiz. İnceliklerinden bahsedeceğim. Nasıl kullanmanız gerektiğinden falan da bahsedeceğim. Ama şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer kayıtlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Bu arada bayağı iyi bu ya. Diğer kayıtlarda tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eksik olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa veya bilgilendirme kısmından yorum kısmına bırakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Diğer kayıtlarda görüşürüz. Hoşçakalın.